Çıldırıyorum. Şimdi video çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi 10 aboneye ulaştığımız için özel bir video çekeceğiz. Ve ne çekeceğimi bilmiyorum. Özel olarak ne çekilir ki? Öylesine bir şeyler söyleyeyim bari. O 10 aboneye kim abone olmuş acaba? Yorumlara yazsın. Tamam mı? Wow. Bir de çarpışan arabalı videomu 978 kişi izlemiş. Nasıl o kadar kişi izlemiş bilmiyorum zaten arkadaşlar. Benim o parkta çektiğim videomu da izleyin. Onu hiç kimse izlememiş arkadaşlar. Onu da izleyin. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız?
Bunlar daha kalkmaz değil mi?
Yazdım kalkarsa kalkar.
Hı.
Şimdi size parktaki bir tane videomu göstereceğim. Ya da çarpışan arabalı videomu göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi parktaki videom.
Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi kaydıraktan kayacağım. Arkadaşlar çıldırıyorlar. Ben video çekeceğim.
Gördüğünüz gibi bu da benim parktaki videom arkadaşlar. Havuzdaki videomu 8 kişi izlemiş. Luna Park'taki dönen şey videomu da 8 kişi izlemiş. Bu da benim su yapmam. <laughs> Biraz abartıyorum gerçekten arkadaşlar. Bu da benim havuzlu videom.
Sanki köpeğin kuyruğuna basmış öyle bağırıyor.
Bu da benim Luna Park'taki dönen şey videom. Beni gördünüz mü? Şuna da bakalım.
Vay be, çocuk bayağı duruyor ha.
Yeter.
Yeter dediğim gibi video bitiyor. Başka izlemediğim bir şey kaldı mı? Yok.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bir video kanalı açmaya karar verdim. İsmi şey olsun.
Öyle yapma be, düzgün çekim yapsana.
Ertuğrul olsun.
Kendi videomu gösteriyorum.
Ama öyle çekilmez ki.
Dur.
Sen habire oynattırıyorsun dansöz gibi.
Arkadaşlar, şimdi bütün videolarımı gösterdim neredeyse. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.